Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Selim. Bugün Swamp Boss, sonra da Beosom, Boss, Snow Boss'u bugün yerle bir etmeye çalışacağız. Bugün ilk en kolayından başlıyoruz. Yani bu en kolay dediğime bakmayın, normalde çok zor. Happy Mod'dan indirdim ben arkadaşlar. O yüzden bu kadar param var. Yani başlayınca o kadar para vermiyorlar tabii ki. O kadar parayı verseler oyunun ne anlamı kalacak? Şöyle en kolayda şöyle yarısına gelerek yakaladık. Çok iyi şu anda. Daha birinci dakikamızı doldurmadan bir zombi elde ettik. Çok güzel. Şuradan hemen oyuna yeniden girelim. Ve şimdi de buranın boss'unu yenmeye çalışacağız. Buranın boss'u şöyle gerçekten zor. Bu sefer çok zor olabilir. Çünkü ben elimden bunu şöyle iki kere falan kaçırdım. Şöyle yarısına gelmeden yaptım. Of ya, bu çok zor. Arkadaşlar kaçtı ya. Of. 10 elmas 10 tane şey verip normal yine başlamak zorundayız. Bu sefer kaçışı olamaz yani. Çünkü bir canı kaldı. Video çekerken hep kaybediyorum. Al bunu, yeter ya ama. Uf ya. İki tane yarıya gelip de bitirdim, Allah Allah. Ne zor zombiymiş bu. Video çok uzun sürmeyecek, onu da söyleyeyim. Şimdi Snow Boss. Evet. Bunda ikinci oynayışım. Çünkü daha yeni açtım burayı. Vurduğumuzda kara dönüşüyor hayvanı. Bunu. Vur. Allah yapacağım Kaçırdım ya. Görüyorsunuz mu oyunu ya? Ya hile var agam, bu nedir ya? Bir canla kurtuldu ya. Bu sefer baştan başladık yine ya. Oh. Aç lan şu yerine. Seni gidi ekmek. Hıyar mısın ekmek misin belli değil zaten. Manyak herif. Şunu indir. Ya abi ben basıyorum anlamıyor oyunu. Abi bu ne, gözünü seveyim, bu ne? Bu ne abi, bu ne? Bu ne ya? Bir canla kaçıp duruyor. Bu ne ya? Allah Allah, yeter ama ya. Ben vereceğim ya, yeter ama ya. Allah Allah, bir canla kaçıp duruyor ya şurada. Allah Allah. Uzun video yapmayacağız dedik. İlk zombimizi 40 saniyenin içinde yakaladık. Şu andakine bak ya. 4 dakikada 3 zombi yakaladık ya. Şu anda bossların hepsini yakaladık. Artık bütün zombilerden birer tane size göstermek istiyorum yakalayıp. Buradan hemencik şöyle elektrikli olanı alacağım. Çünkü bu elektrikli olan çok iyi. Şimdi şuraya beyin atalım. Uyandınız mı zombiler? Şöyle. Tüm zombilerden neredeyse yakaladım sayılır. Şuradan şöyle. Ve bitti arkadaşlar. Hemencik bitti bu. Her zombiden bir tane mi yakaladım? Yok, bir zombi eksik arkadaşlar. Bir zombi eksik olduğu için bir daha yapacağım. Biz hangisinden yakaladık arkadaşlar? Şuradan göstereyim. Biz bunu yakaladık. Şu Flame zombi, Gel zombi, Cupcake zombi, Ice Cream zombiyi yakaladık. Sadece Lemon zombi kaldı. Abimizin İngilizcesi nasıl? Şimdi şuradan beyin atalım. Yine bu, yine bu, yine bu kaçtı. Senin o güzel yüzünü hürmetine. Aha, istediğimden de yakaladım. İstediklerimden yakaladım. Size göstermem gerekiyor.
Güzel zombiyi de yakaladığımıza göre ot şişesi. Güzel gidiyoruz şu ana kadar bence. Kötü bir video demedik, 6 dakika oldu ya. <laughs> Şuradan bir daha oynayalım. Bu sefer de bundan oynayalım. Arkadaşlar, biz okulda oynuyordum ben. Şu anda gidiyormuştuk okulda. Görüşürüz. Görüşürüz. Yani görüşürüz arkadaşlar. Video izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Ya eve gidince bir video daha gelir. Yarım saat, şöyle bir saat sonra gelir.